Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. DHA'nın haberine göre Elazığ'ın Karakoçan ilçesinde sınıf öğretmenliği yapan ve 30 yaşında olan Murat Balamur trafik kazasında maalesef yaşamını yitirdi. Edinilen bilgiye göre Murat öğretmenin kullandığı araç kontrolden çıkarak takla attı. Olay Elazığ Karakoçan Karayolu'nda sabah saatlerinde meydana geldiği ifade edilirken Balamur'un kullandığı araç Başyurt köyü mevkiinde yağmurdan dolayı kayganlaşan yolda takla attı. Sınıf öğretmeni Murat Balamur olay yerinde maalesef can verdi. Kazayı gören vatandaşlar sağlık ekipleri ve jandarmaya haber verdi. Balamur'un cenazesi otopsi için Fırat Üniversitesi Adli Tıp Morgu'na kaldırılırken olayla ilgili inceleme başlatıldığı bilgisi de verildi. Genç yaşta hayata gözlerini yuman Murat öğretmenin eğitim camiası yasa boğulurken cenaze namazının yarın kılınarak defnedileceği tahmin ediliyor açıklaması da gelmiş durumda. Buradan hayatını kaybeden Murat Balamur'a, Murat öğretmene Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.